Emekliye seyyanen zam beklentisi yükseliyor, Ankara'dan kulis bilgisi sızdı. Milyonlarca kişinin paylaşımını meşgul eden emeklilere seyyanen zam konusunda Ankara'dan önemli kullanım bilgileri. Milyonlarca kişinin gündemini meşgul eden emekliye seyyanen zam konusuyla ilgili Ankara'dan önemli kulis bilgileri geldi. Merakla beklenen seyyanen zam haberini açıklayan isim ise S G K uzmanı oldu. İşte detaylar. Ocak zammının ardından en düşük emekli maaşının on bin T L'ye çıkması ve emekli bayram ikramiyelerinin üç bin T L'ye yükseltilmesine rağmen, on altı milyon emeklinin hala yetersiz bulduğu maaşlar için seçim öncesi ek zam beklentileri arttı. Bu beklentiler doğrultusunda Ankara'dan kulis bilgileri sızmaya başladı. Umudu canlandıran haber, S G K uzmanı Özgür Erdursun'dan geldi. Erdursun, ekonomi yönetiminin derinlemesine çalışmalar yaptığını belirterek, aldığı duyumları paylaştı ve seyyanen zam olabileceğini aktardı. MyNet'in haberine göre, Erdursun, seyyanen zam ile ilgili olarak emekli aylıklarına iki nokta sıfır sıfır sıfır, üç bin ve dört bin lira arasında bir artışın olabileceğini belirtti. Ancak net bir bilgisi olmadığını ifade ederek, konuyla ilgili çalışmaların devam ettiğini söyledi. Erdursun'un açıklamalarında dikkat çeken noktalar şunlar. Seçimlere kadar Cumhurbaşkanı'nın tekrar bir açıklama yapabileceğini düşünüyorum. Eğer hükümet emeklilere zam yapmazsa, beklenmeyen sonuçlarla karşılaşabilir. Bu nedenle muhalefetin konuyu gündeme getirmesi önemlidir. Eğer hükümet bir adım atmazsa ve muhalefet de konuyu tartışmazsa, seçmenin kararı belirsiz olabilir. Gazeteci Ekrem Açıkel ise, Ankara kulislerinde dolaşan iddialara değinerek ki iddia öne sürülüyor. Birincisi, emekli aylıklarına iki bin ile dört bin lira arasında seyyanen zam yapılabilir. Hazırlık çalışmaları olduğu söyleniyor. İkinci iddia ise Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin artırılmasıyla ilgili. Eğer ekonomik nedenlerden dolayı emekli aylıklarına zam yapılamazsa, bayram ikramiyesi beş bin T L'ye çıkarılabilir. Meclis Genel Kurulu'nda haftalık çalışmaların başlamasıyla gündemin ilk sırasında sekizinci yargı paketi yer alıyor. Ancak eklenen bir maddeyle emekliye Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen iki bin T L'lik ikramiyenin yüzde elli artışla üç bin T L'ye çıkarılması da gündemde önemli bir yer tutuyor.